Merhaba arkadaşlar, ben Muzaffer. Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, yine SAS Nightfire'dayız.
Aynen.
Şey olarak, server olarak.
Aa siktir. Adamlar duvar tarıyor ya, böyle bir şey yok.
Bir salak aşağı atladı galiba.
Biz aşağıda değişik şekiller oluşturmaya çalışıyoruz.
33 girdi.
Geldiler mi adamlar?
Geliyorlar.
Atayım mı ki bombayı?
At. Ah amına vurdu.
19 girdi. Of, zaten 35 altın var. Piyade profla burayı alacağım.
Ananı avradını sikeyim ya.
Of.
Benim arkamdaki bak bu.
Hadi be, birini aldım ama provokatörü aldım.
Üh.
Alırlar bence o dallamayı. Evet, hadi bakalım. AWP aldım. Ağzına sıçtım, kaçırdım ya. Koydum birini.
At beni de, at beni de. Domal gel.
Birini birini koydum ama gördün yukarıda.
Ha gördüm.
Bakayım sana. At.
Ananı sikeyim hadi.
Bombayı dur bak. At birazcık. Birazcık ileri at. Kaç girdi?
Bir kişi.
Attı kafa. Ah, onu vuramadı. Lambada yaşayan panda. Adamın adı.
Allah yaksın onu. Bir de şey neydi o bize bugün yorum atan adamın adı?
Efe. Efe Kayacık.
Hı. Efe Kaya değil oğlum, Akça.
Efe Akça mıydı? Akça.
Hı. Bu yorumda yazalım istemedik. Şey, o Skype adını tekrardan bir bildirirsen, belirtirsen yani. Güzel olacak.
Hop sıçtı. Evet.
Gece kartalı.
Adamın anlarım weapon alırsın da iki silah ne diyor. Y nokta admin. Prof.
Aynen.
İki silah mı almış?
Aynen. Pezzevenk çünkü. Oğlum bak biz burada millete sayıp sövüyoruz ama bizi burada topa tutmasınlar.
Sokarım topa, bombaya tutsunlar. İkimiz üstteyiz. Üçümüz. Kim bu?
Berke abi beni atsana buga. Bug yapak.
Ya ulan şimdi banlanırsın bir de boş ver video.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ananı senin avradını öpeyim. Ananı avradını öpeyim. Geldi herifler. Bir bomba o biraz ileri. Kaç girdi?
Oğlum niye sen hep bir bomba bir bomba deyince ben niye 30'larda bir şey işletiyor?
Oğlum ne yapacaksın? Adamlar birazcık ileride. Geldiler. Ah, yeni yemekten kalktım. Nasıl karnım ağrıyor? Kaçtı geri herif. Sen öldün mü?
10 altın var ama.
Geri kaçtılar.
Ananı sikeyim be.
<laughs> Ben dedim mi oluyor oğlum? Bak bak Adige Oğuzhan'a bak. <laughs> Adige Oğuzhan'ı izle. <laughs> Adamın kıçına zoom çekti.
Nerede oğlum adam?
Geçti.
He.
Lan videonun çoğu zaten adamları izletmekle <laughs> geçiyor. Biz geberiyoruz hemen.
Ya şey olabilir aslında. Hani mesela ben öldüğümde sen canlıysan direkt video sana geçebilir ama oho yani.
<laughs> Anasının. Öyle bir şey olmuyor zaten. Sen ölünce ben de gidiyorum. Of anam of. Adam balı götü oradan sıktı öldürdü.
Bombayla vurdu sandım ha.
Bombayla mı vurdu?
Yani bombayla öldürdü sandım ama değilmiş.
Bombayla diyor vurdu san. <laughs> Kim o, AWP mi kesiyor? Yok. Çıkma hemen de ölme. Hemen ölme, saklanacağız artık.
Gel Volvo kardeşliği.
Gel. Neredesin lan?
Verdiğimiz geçici rahatsızlıktan dolayı özür dilerim.
<laughs>
O amına koyduğum adamlar geldi.
Çekil çekil, bombayla koyacağım şimdi. 26 girdi. 3 vuruş 68 lira. <gasps> Allah hışkırık tuttum mu?
Amına koydum adamı.
Aşağı mı atladın?
Aşağı göt! Ananı avradını sikeyim. Ananı sikeyim. Öleceğim.
Aşağı mı atladın sen?
Evet.
Of, bomba geldi.
Ananı sikeyim, o bombanı. Amına koyayım ya. Amına. Aa, leş gibi öldüm.
Oğlum ben niye kimseye vuramıyorum? Beni izlettir bak. Bak armutluğuma bak, izlettir.
Ha geldik.
Samuray Harun da bana. Aa, Harun'u hatırladın mı Samuray Harun'u?
Ha. Samurai Harun değil mi? Nerede lan?
Hı. Oğlum dakika koyacak gibi. Aha. Pezevenk.
Dakika. Geldi adam.
Oğlum sen beni izlettir. Sokayım adamlara.
Oğlum adamlar daha güzel oynuyor.
<laughs> Dur.
Oha lan, adamın yav heheye bak. Pingi. 1 14'e çık.
Aa, şarjör kalmadı lan.
<laughs> Atla aşağı al.
Anay! Bıçak gelin oğlum yiyorsa. <laughs> Ya ne yapayım ben orada? G'ye bastım almadı bile elimde bıçak var diye. Hiç bakmadım şarjöre.
G'ye bastığında.
Ulan hay şansıma ya.
<laughs>
İyi, iyi oynayacağım el. Alacağım.
İlla bir cenabetlik tutuyor.
AWP'mi aldım.
<coughs>
Oh siktir. Adamlar göte getirdi beni bile.
Kaç altın kaldı Allah aşkına söyle.
44. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Domal domal. Ananana mı? Var ya, video dışında şey olmaz ha.
Of limon ne uçtu be. 14 minutes bilmem ne falan. Çekil çekil. İnsane beni izliyor bak. Diyordur kim bu armut? Aa ben çıkmam, 44 altım kaldı. Nereye gidiyorsun? Çık lan. Sas Elo Boys çık.
Abi bu şey hiç eğlenceli geçmiyor, ben sana diyeyim.
Aynen.
Master vurdu birini. Dakika.
Orospu çocukları. Olsun oğlum. Oynayamam. Hep eğlenceli mi olacak?
Yani.
Ay amına koyayım adam.
Hadi hadi fıkra anlatalım hadi. Hadi fıkra anlatalım.
Oğlum zaten oynayamıyoruz. Ben fıkra anlatırsam hiç oynayamam.
Sen öldün mü?
Hayır.
Adam çukurda. TD 16 var.
Ay amına sikeyim.
Gitti. Ne diyor lan?
Ananın amı mikini sikeyim.
Ne diyor?
İlerliyoruz, kimse kalmasın. Ananın amına gi.
<laughs>
Ananın domal. Domal amına koydum onun evladı domal. Domal piç. Ha yarram başını çıkacaksın sen. Amına koydumun domal.
Aklıma fıkra da gelmiyor lan. 2 saattir düşünüyor. 2 saattir ne anlatsam ne anlatsam. Yok. O zaman kötü bir fıkra anlatayım.
Anlat.
Kadının şimdi iki tane kuzusu. Sen de biliyorsun bunu zaten. Kadının iki tane kuzusu var. Sus ananı sikeyim.
Ananın avradını sikeyim, sus bir.
Sus amına kodumun.
Amına koyayım, siktin videoyu siktin.
<laughs> İşte neyse kadının iki tane kuzusu varmış. Dinliyor musun?
Evet.
Birinin adı M, diğerinin de adını M koymuş. Adam dibime gelmiş lan. Neyse. Otobüse binecekmiş yanında kuzuları. Otobüs şoförüne <laughs> sormuş.
Sıfırını sormuş, evet.
<laughs> Memelerimi içeri alabilir miyim? Halbuki kuzularını diyor baba. Şoför de ne de cevap verse beğenirsin.
Yok abla demiş, dışarıda bırak ben alırım.
Hayır. Biz taşaklarımız dışarıda mı geziyoruz?
Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bu ne amına koyayım? Yalnız biliyor musun ben şu an kaç dakika olduğunu bilmiyorum videonun.
<laughs> Boş ver. Olmuştur bir. 5 dakika daha yaptık mı tamam işte.
Taşaklarımız dışarıda mı geziyoruz biz?
<laughs> Of. Harbiden vicdansız çıktı.
Orospu çocuk. Ananın avradını sikeyim Harun.
<laughs>
Harun amına koyayım Harun.
Harun sikti videoyu. Videonun adı Harun Siken.
Kaynatası Harun.
<laughs> Bak şimdi Harun'a. Bak Harun'u troll. Ananı sikeyim. Harun'u trollerken 40 canım gitti.
Harun!
<laughs> Harun'a bak ama. Üçünü o götür. Of. Harun ne yapıyor lan?
Harun değil Karun mübarek. Oğlum ben niye mik basarak konuşuyorum lan?
<laughs> Niye?
Oğlum Harun ne yaptı lan adam?
Oyun dondu amına koyayım.
Ulan hepsini ben vuracaktım ya.
<laughs> Ne oldu?
Niye böyle yapıyorsun ki?
Kes amına kodum, sus be. Amına kodum amcı.
<laughs> Gülmekten omzum ağrıdı. Oy tasaşta konuşamadım da tasaşta.
Adamın gülmekten o omuzu ağrıyor. Kim bilir kalp krizi geçirse neler olacak amına. Kaç kaç ananı sikeyim.
<laughs> Oy. Harun amına kodum. Hadi bu son olsun gidelim.
Beni yukarı atar mısın? Beni yukarı atar mısın?
Ananın ama.
Bir kişi.
Bak ananı sikerim, bir sus.
Lütfen.
Bir sus amına kodumun oğlu.
<laughs>
<laughs>
Bir sus ya.
Evet beyler, videonun fenomeni biz değiliz. Harun'la
<laughs>
Beyler biri yukarı atsın lan.
Elo Boys. Ananın ama.
Allahsız sus sus Harun, ananı sikeceğim bak sus.
Allahsız. Kitapsız ibine. Sen de sus. Amına koyayım, siktir et videoyu ya.
Ya ne diyorsunuz anlamıyorum ki ya. Müdür abi kime laf ediyorsunuz siz?
Sus o çocuğu sus.
Tas Elevoy ne diyorsun sen?
Abicim bak ne diyoruz biliyor musun?
Sen oğlum ne diyorsunuz? Laf mı ediyorsunuz? Ne diyorsunuz? Konuşma lan.
Gel sen. Dal yarrak.
Daha 12-13. Burada mikrofon basıyorlar. Adamın asabını bozmayın lan.
Ya siktiğimin piçi.
<laughs> Ananı sikeyim seni, sus ya.
Mike basmadan konuşsana, kendi kendine konuş.
Ya Saf Eleboy duymuyorum seni kardeşim.
Amına kodumun oğlu.
Saf Eleboy biraz daha ne diyorsun?
Oğlum ben yarıldım.
Evet beyler.
Lan oğlum sus diyoruz, anlamıyorsun, anlamıyorsun.
Mik basma oğlum, mik basma.
Allah'ına şu adam biri banlasın ya. Vallahi banlasın ya. Amına koyayım, banlayın şunu.
İle boş.
Amına koyarım.
Oo adam gelmiş. Hop bir bombaya gider. İki girdi anasını. Oyun öğretiyoruz, seni mi dinleyeceğiz?
Ananı sikeyim, kaç.
Millet birbirini yukarı at.
Kaç. Kaç. Öleceğim şimdi.
<laughs> Altta kal savaş çıktı. Elo Boys'ta.
Kaos var amına. Ha.
<laughs> Tamam.
Fazla konuşma. Saf Eleboy. Senin dalağını sikerim.
<laughs>
<laughs>
Dalağını değil, ben senin ananı avradını sikerim.
Senin götünü sikerim bu şeref bulanı sikerim.
Ananı avradını sikerim.
Amına koydu. Beni burada küfür ettirme, adam gibi oyununu oyna.
Evet. Bir ana sikişine daha şey oluyoruz sayın seyirciler.
Bir daha da ne yazı yazacaksın ne mikrofon basacaksın. Senin yolunu yordamını sikerim.
Lan Allahsız çocuğu.
Seni iyi oluyor.
Bak miki kapat senin öldüğün
<laughs>
Amına koyduğumun köpeğe.
sikerim.
Amına koydum köpeğe.
Amına kodumun botu.
<laughs> Botu diyor.
Ananı sikeyim, adam şuradan şeyden geliyor sandım.
Allah'ım.
Ananı avradını sikeyim.
<laughs> Hadi videoyu kapatalım burada.
<laughs>
<laughs> Dur beni izlet sonra kapatalım. Oğlum yanaklarım ağrıyor gülmekten.
Evet beyler. Counter oynayamamanın amına koymuş bulunmaktayız.
Dur dur şov yapacağım. Bak şimdi bak orada AWP var mı? Var.
Var.
Bak şimdi. Ananı sikeyim. Kaç.
Ananı sikeyim hocam. Ananı avradını sikeyim.
Sikeyim babanı sikeyim kapat. Kapat orospu evladını AWP ile vuramadım.
Evet. <laughs> Evet beyler, bir Counter oynayamamanın da
Harun ananı sikeyim Harun.
amına koymuş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.